Sayın seyirciler, engelliler için devlet iş kapısı olmaya devam ediyor. Bir ay önce 7700 engelliye kapılarını açan Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı yeni sınav yapma hazırlığı içinde. Maliye Bakanlığı 7000 engelli için kadro verdi.
Ben işitme engelliyim. 2,5 yıldır Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nda mimar olarak çalışıyorum.
Engellilere yine devlet kapısı umudu doğdu. Kamuya 7000 engelli daha alınması gündemde. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı sınav yaptı. Özürlü memur seçme sınavı sonuçları açıklandı ve 7700 engelli kamuda işbaşı yaptı. Bakanlık şimdi yeni bir sınav hazırlığı içinde. 7000 engelli kadrosu için daha maliyeden izin çıktı. Yeni sınavın 2013 başında yapılması kararlaştırıldı. Özürlü ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü ön çalışma yaptı. İhtiyaç duyulan meslek grupları araştırıldı. Sağlık teknisyeni, hemşire ve İmam Hatip Kur'an kursu öğretmeni mesleklerine büyük açık olduğu ortaya çıktı. En fazla alımı Sağlık Bakanlığı ve Diyanet İşleri Başkanlığı yapacak. İstihdam edilecek engeller için titiz bir çalışma yürütülecek. Alımlar için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin kadro trafiğini arttıracak. Şahin diğer bakanlarla da tek tek görüşecek. Özürlü memur seçme sınavı için duyurular 2 ay sonra ilan edilecek.
Evet, bugün